Halk Günü toplantılarımıza başlıyoruz. Ee, tabii Halk Günü toplantılarımızın en önemli özelliği kamu kurum ve kuruluşlarına başvuruda bulunup sonuç alamayan vatandaşlarımızın koordineyi gerektiren husus varsa onları burada kamu kurum ve kuruluşlarımızın temsilcileriyle, işte belediye başkanımız başta olmak üzere beraber bir şekilde çözüm bulmaya çalışıyoruz. Ee, tabii devletimizin en önemli e, görevi vatandaşlarımızın memnuniyetinin sağlanmasıdır. Devlet vatandaş için vardır. Bu anlayışla e, hareket eden bir e, yönetim anlayışını ön planda tutarak vatandaşlarımızla sık sık bir araya geliyoruz. Bugün de işte onlardan birisi. Tabii burada vatandaşlarımızın e, problemlerini anında çözebileceklerimiz varsa onları çözüyoruz. Çözemediklerimizi de e, zaman içerisinde çözülecekler var ise onları zamanın e, sürecine bırakıyoruz. Ama bir kısmı da tabii e, mevzuat değişikliği gerektirebiliyor veya daha uzun bir çalışma süreci gerektirebiliyor. Onları da yine zaman içerisinde e, ilgili makamlara ulaştırma yönünde çaba gösteriyoruz. E, ben toplantımızın, e, Halk Günü toplantımızın hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Tabii bu arada bugün ilimiz adına, basın camiası adına üzücü bir e, gün yaşıyoruz. E, değerli basın mensubu e, kardeşimiz, e, Ferdi kardeşimiz bugün vefat etti. Ben basın camiasına, ailesine ve Zonguldaklı hemşerilerimize başsağlığı diliyorum. Genç yaşta ayrılan Ferdi kardeşimize de Allah'tan rahmet diliyorum.
Başta sınırın üzerinde görünüyor bizim kayıtlarda.
Oo, aylık senin yedi bin lira gelirin var ya.
Hayır, benim o kadar ben
Ne gelir bu yedi bin lira? Bir söyleyeyim bakayım.
benim,
Eşi, eşi dört bin lira maaşı.
Eşin dört bin lira alıyor.
benim eşim yanımda durmuyor.
E durmuyor, ne yapalım canım?
Ben ayrı, ay, ayrıyım ben.
Yapacak bir şey yok ya.
on beş senedir evet boşanıklıyım ama e, daha önceden su elektrik üstünde olduğum için adreste gözükmüş.
Bo boşanık mısın? Öyle, öyle bir şey olmaz.
E, benim evime
Onu bir o zaman bir güzel bir araştırın.
Şüpheli haneler var.
Başka, başka neyi var?
evime gelip bakabilirsiniz.
Bir
Bir engelli maaşı, bir vakıf parası,
engelli maaş alıyorsunuz.
Onu ben almıyorum. E, ço- oğlum alıyor
Kim alıyor?
aynı hanede yaşıyorlar.
eşime.
Aynı hanede yaşıyor musunuz?
Ama onun şeyi ben sosyallerden yedi yüz otuz
Engelli
Bak sen
milyon alıyorum.
dediğim olmaz oradan sonra.
şöyle Recep Bey, bir sosyal çalışmacı arkadaş güzelce bir gitsin evini, etrafını, mahallesini güzelce bir araştırsın.
Evet, evet.
Ona göre bir bakalım.
Anlaşıldı.
Tamam, yanlışlık yapmayalım.
Sayın Sam, şey, bir anlatabilir miyim?
Tamam bak ben bir dakika bak ne dedim bak şimdi bir arkadaşımız gitsin güzelce senin dediğin mi doğru, onların dediği mi doğru?
Eğer onların dediği doğruysa sana yardım edemeyiz. yedi bin lira para geliyor evine.
Öyle gelse de o böyle buraya kapısını çalmasam ne mutlu.
Ya de, hanımefendi anladım da bak ne diyorum ben sana, vermeyeceğim demiyorum. Diyorum ki durumu, onlar diyor ki yedi bin lira giriyor eve diyor. Lazım.
Ben bir ay cezaevinde yattım. Açığa gideceğim, iki sene orada kalacağım. E, otuz milyon eski buzdolabı için ben bir ay cezaevinde yattım. Aç, ekmek parası.
Tamam bak. Bak şimdi gitsin arkadaşlarımız hemen bugün yarın bir habersiz gitsinler yalnız. Çevreyi güzelce bir araştırsınlar.
Tamam gel, gelebilirler.
Bak duruma göre eğer dediği gibi ise yardımcı olalım. Bak ben söylüyorum. Senin dediğin gibi ise.
Tamam, tamam.
Onların dediği gibi ise yardımcı olamayız. Kusura bakma, yedi bin lira para çok e, yüksek bir paradır bir ev hanesi.
Yedi, eşim yanımda
Eşi yoksa üç bin üç yüz lira senin abi.
O zaman boşan.
yaşamaya benim. Boşanıkım zaten. Bak kendimi
E nasıl boşanık olmaz, o mümkün değil. O zaman bir onda bir yanlışlık var.
yanlışlık var işte. Benim
Tamam bakalım.
Tamam işte düzeltiriz.
aldığım yardımla iki üç aydan beri, dört aydan beri alamıyorum.
Yanlışlık varsa düzeltiriz.
Kömürümü alıyordum, yardımlarımı alıyordum ama
İşte kayıtlarda yedi bin lira gözükünce vermezler tabii yani. Doğru, haklı olarak doğru.
daha önce ne alıyordum o zaman? Daha önce ben nasıl alıyordum?
Allah.